Mert Bey, iyi akşamlar, nasılsınız? Çok kısa konuşsaydık nasıl gidiyor? Görüşürüz, dikkat et kendine. Mert Bey, iyi akşamlar, nasılsınız? Çok kısa konuşsaydık nasıl gidiyor? Görüşürüz, dikkat et kendine.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir sokakta görüntülendi. İşte böyle röportaj geldi. İşte sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız geliyor, gelmekte de olacak. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın arkadaşlar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.